Yüce Tanrı'nın neyi, ne zaman ve neden yaptığını sadece O bilir. Ve biliyor musun? Bazen çok daha güçlü olmamız için bizleri böyle yapayalnız bırakıyor Sayı. Bak Sayı, amcam Nageş de bir subaydı. Görevini yerine getirirken bir çatışmada öldüğü zaman Samrat ve ben daha küçücük çocuklardık. Abim Samrat çok zayıflamıştı. Nageş amcamla araları iyiydi. O öldükten sonra çok ağlamıştı. Ama sonra yavaş yavaş kendini topladı. Ve eğitimine önem verdi. Ve bir gün kendisi de onun gibi orduda subay oldu. Kendine bir baksana Sayı. Baban öldükten sonra sen de mecburen güçlü ve daha olgun biri oldun. Baksana. İleride yetenekli bir doktor olacaksın. Babanın hayalini gerçekleştireceksin. Pekala. Peki şimdi beni affettin mi?
Hı.
Yemeğini yedin öyle değil mi?
Hı hı.
Şimdi söyle bakalım. Bugün neden profesörün evine gittin?
Sen bana güveniyor musun peki?
Neden sordun?
Bana güveniyor musun? Güvenmiyor musun?
Güveniyorum. Sana tamamen güveniyorum.
O zaman sana şunu söylemeliyim ki ben oraya asla yanlış bir niyetle gitmedim. Önemli bir iş için gitmiştim Virat. Ve bu işte de başarısız oldum. Lütfen acele etme. Bir gün sana her şeyi anlatacağım.
Bazen sen öyle, öyle olgun cevaplar veriyorsun ki, sanki karşımda sen değil de bir başkası var gibi.
<laughs> Sen benimle başa çıkamazsın. Benden iki tane olsaydı.
Evet, evet doğru. <laughs>
<laughs>
Şivani, çiçekleri karıştırma. Karışma, sen de kandilleri yak. Sonali, bence daha fazla meyve getir.
Peki yenge.
Hey, Patralekha. Dün geceden beri bir şey yemedin canım. Sen demiştin ki önce Virat yiyecek, sonra da sen yiyecektin. Sonra onun odasına gittin. Ama sonra ne Virat aşağıya indi ne de sen. Neyin var senin? Dün geceden beri bir şey yemedin ve bugün bayram orucu tutacaksın. Bununla nasıl başa çıkacaksın?
Eğer dayanamayacaksam oruç tutmanın ne faydası var ki? Sen merak etme yenge. Orucumu tutacağım.
Harika, harika. Gördünüz mü? Gelinim çok olgun biri.
Ah, çok haklısın yenge. Bir yanda Patralekha, diğer yanda da Sayı. Baksana Patralekha. Dün gece odaya Virat'ı yemeğe çağırmaya gittiğinde o inatçı kız yoksa sana kötü mü davrandı ha? Anlat bize Patralekha.
Lütfen Sonali yenge. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Şey, yenge, bugün ailemin evine gidebilir miyim? Aslında annem bugün buraya geliyor. Ben de onunla giderim diye düşünmüştüm.
Patralekha, hepimiz senin yanındayız.
Dün gece ne olduğunu bize korkmadan anlat hadi. O deli kız sana bir şey mi söyledi yoksa?
Dün gece Virat Sayı'nın en sevdiği sokak yemeklerini aldı. Yemek için onu çağırmaya gittiğimde birbirlerine yemek yediriyorlardı. Madem Virat karısına kendi elleriyle yemek yedirecekti, neden herkesin önünde ona iki gün yemek yok diye bir drama sergiledi ki? Bu çok saçma.
Asıl dramayı sen yapıyorsun Patralekha. Söyler misin lütfen, eğer bir koca yaptığı şeyin hata olduğunu anlarsa, karısını sakinleştirmek için ona yemek yedirmeye kalkması sence yanlış mı? Ha? Söylesene. Yoksa sen Sayı'yı kıskanıyor musun Patralekha?
Kıskanmak mı? Sen neler diyorsun Aşvini yenge?
Harika, harika. Bu tıpkı bir papağanın kendisine öğretileni tekrarlaması gibi. Aşvini'nin yaptığı da işte bu. Patrilika, sen onun söylediklerine aldırma. O sadece gelini Sahi'nin ona söylediklerini söylüyor canım.
Hmm.
Evet yenge, sen de gördün. Oğlumuz tam bir pısırık. Oğlumuz karısının kölesi oldu yenge. Ve Aşvini de geliniyle yan yana durmaktan delirdi. Aşvini o deli kızdan başka hiç kimseyi dinlemiyor.
Söyler misin bana Ninat? Oğlum Virat ne yanlış yaptı, açıkla.
Hayır hayır, en akıllımız sensin Aşvini. Söyle bize şimdi. Anlat hadi. Oğlumuz neyi doğru yaptı ki?
Amca, Virat abi ne yaptıysa doğrudur. Eğer yemek yedirmeseydi yengem iki gün aç kalacaktı.
Sen sussana. Seni ilgilendirmeyen konularda konuşma. Bence şu an susman gerek.
Neden susayım? Burası benim de evim.
Mohit, eğer bir iş görüşmesinde bu kadar konuşsaydın, şimdiye kadar bu evde bedava yemek yemez, üstelik iyi bir işin olurdu oğlum. Ama görüyorum ki bugünlerde aile meselelerine çok fazla karışıyorsun. Ama sana iş ara derken, ben, ben iyi değilim. Her tarafım ağrıyor yenge. İki gün, sadece iki günün kaldı. İş buldun buldun, yoksa bu evden sonsuza dek gidersin.
Hatırlıyorum yenge, unutmadım. Ne işsizliğimi ne de senin tehdidini. Ama bir iş yapıp yapmamam ailenin bir ferdi olduğum gerçeğini değiştirmez. İşte bu yüzden aile meselelerinde fikrimi söylemeye hakkım var.
Fikrini söylemek ve müdahale etmek farklı şeylerdir Mohit. Özellikle de büyükler konuşurken buna dikkat et.
Anne.
Bu yüzden kapa çeneni.
Aşvini, gördüğüm kadarıyla senin deli gelinin Sai'ye destek vermesi için Mohit'e güzel bir eğitim vermişsin.
Ben kimseye bir şey öğretmedim yenge. Ama evet, tıpkı söylediğin gibi iyilik iyiliği kendine doğru çeker. İşte aynısı oldu. Bence Mohit, gelinim Sayı'dan bir iyilik görmüş olmalı. Bu yüzden de Sayı'yı korumak istedi. Bunu kimseden etkilenip yapmadı.
Babani yenge, lütfen bugün ailemin evine gitmeme izin ver.
Neden gidiyorsun Patrilika? Senin bu evdeki düşmanın her kimse asıl o bu evden gitmeli.
İşte bu konuda haklısın Omkar. Önce bir Virat gelsin, oturup onunla bir konuşayım. Onu bu konuda son kez bir uyarayım.
Ne uyarısı baba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.